Merhaba herkese. Ben turşu yapacağım ve turşum için malzemelerimi yıkadım birazını ve salatalıklarıma geldi sıra. Fakat salatalıklarımın etrafında tırtıklı olduğu için mutlaka böyle pislikler var içinde ve ben bunları hani yıkasam da çıkmıyor. O yüzden ben de bunlara bir çözüm buldum. Bayağıdır bunu böyle yani uyguluyorum. Bu yöntemi uyguluyorum. Bunun için hiç kullanılmadık sıfır bir süngeri alın. Sadece şu kısmıyla, sünger kısmıyla salatalıklarınızı yıkayın. Ben daha önceden başlayıp yıkamıştım zaten. Şöyle etraflarını şöyle geçiyorsunuz. Şöyle etraflarını geçiyorsunuz. Şöyle. Bunları şöyle bir sefer böyle yıkadıktan sonra tekrardan bunların hepsini süngerle yıkadım. Tekrardan hepsini temiz lavabonun içine güzelce koyup şimdi ikinci sefer, tabii bunları şunu da belirteyim. Ben baştan bunları sirke döktüm. Lavabonun içinde ilkin sirke döktüm. Birazcık onlar sirkeyle durdu. Çok az mesela, birkaç saniye. Ondan sonra ben bir daha süngerle geçtim. Bir daha bunların hepsini tek tek şöyle şöyle ovuşturarak yıkıyorum. Zaten süngerle de geçtiğim için zaten şu an tertemiz. Şu uçlarındaki şeyleri de, püskülleri de, şu saplarını da atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ben bunu ayva için de kullanıyorum. Ayvanın da etrafında yapışkan böyle bir dokusu var. Sevmiyorum onu. Ayva, armut, elma. Hani bunları da bazen böyle şey olduğu zaman, o dokuları olduğu zaman hoşlanmadığım, hemen süngerle güzelce etraflarını yıkıyorum ve tertemiz oluyor. Şöyle saplarını da atalım. Gördüğünüz üzere tertemiz.